Herkese merhaba, nasılsınız umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Google'da bir tane oyun var. Onu oynayacağız. Yani bunu eğer Google'a girdiyseniz görmüşsünüzdür. O şekil. Yani oynayalım. Şimdi ilk olarak şampiyonasına hoş geldin. 4 yılda bir dünyanın en güçlü atletleri yarışmak için burada toplanır. Kırmızı kapıya git. Ne kadar beceriklisin görelim. Gidelim bakalım. Tamam. Ben daha önceden bu oyunu oynadım biraz. O yüzden dolayı birazcık bilgim var. Az kalsın kaçırıyorduk bunu. Allah kaçtı. Ben eskiden oynadığımda bunu kaybetmiştim daha bu turu. <clears throat> Bitti. Göründüğünden daha güçlüsün. Yoksa o seçilmiş kişi mi? Evet. Seçilmiş kişi mi? Adayı 7 spor şampiyonu yönetiyor. Kırmızı kapıyı bulup onlara meydan oku. Tamam. Hepsini yen ve adada düzenini yeniden sağla. Tamam. Evet, şimdi <coughs> buradan geçemiyoruz mu? Neyse. Buradan ilk olarak şu tırmanışa gitmek istiyorum ya. Şöyle başlayalım. <clears throat> Bunu birinci, ikinci, üçüncü part diye çekerim büyük ihtimal. Daha çünkü yani birinci bölümde oyunu bitiremeyiz. Tamam. <clears throat> Allah. Oğlum. Çık lan. Çık. Zıpla. Allah, top geliyor. Tamam. Aa! Ben bu tırmanış modunu bitirmiş miydim hatırlamıyorum. Hadi be. Oğlum, ben niye şu an bu kadar zorlanıyorum? Böyle atla. Kafa attık ya.
Hadi be. Ay. Aa. Ama. Bu ne oğlum? <laughs> Ay yapacağınız. Oğlum bu ne ya? Aa, şuraya geldik, ucundaydık ya. Yok çık. Tırmanış oynamayacağım ben. Şu bak, bu eğlenceli. Bu bayağı eğlenceli. <clears throat> Biliyoruz biliyoruz. Bu arada ok tuşlarıyla diyor ama ben WASD ile oynuyorum. Hayır hayır. Tamam. Çok çok al şunu. Tamam. Allah. Hadi hadi. Allah dur dur. Oo, çok az kalmıştı. Çok. Ne giriyor? Yok abi, ben bunu bir de oynayacağım. Aynen. Şöyle bir tam ekran yapayım. Tekrar. Şöyle tam ekran yaptım. İyice görün. Al şunu bas bas. Koş koş koş. Çabuk koş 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 koş. Tamam. Bak bu sefer iyiyiz. Hayır ya. Abi çok zor. Çok eğlenceli ya. Bu oyun. Ben eğleniyorum bunu oynarken. Hayır. Ama bu oyun çok eğlenceli ya. Bilmiyorum siz izlerken eğleniyor musunuz ama.
Ya dayıcım tamam mı? At. Oğlum. Oğlum çok zor. Ben eskiden bu kadar zorlamamıştım. Videodayım diye mi zorlanıyorum? Dayı anan kanka. Vur vur lan yeter vur. Heh. Tamam kazandım. Tamam tenis bitti. Harika. İlk bölümde tenisi bitirdik. Şimdi ne denesek? Bak şunu deyince. İnşallah müzik telifli değildir. Oğlum niye kasıyor? Neyse. <clears throat> Hadi. Bakalım. <clears throat> Bu çok zor ya. Ben bunda çok zorlanıyorum. Zaten ben bu tarz şeylerde bayağı hani zorlanıyorum ya. Oğlum çok zor. Oğlum çok zor. Bitti mi? Hadi be, bitmedi. Neyse çık ya, bu çok zor. Videoyu bitirsek mi ya? Aynen, ben şimdi videoyu bitirelim. Sonra üçe devam ederiz. Neyse. <clears throat> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu oyunun serisini yapabilirim. Hani ki yapacağım galiba. Hani şu an birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm, dördüncü, beşinci. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.